Evet, Değirmendere Spor'umuz 2021-2022 Bal Ligi sezonu için sezonu Allah izin verirse 30 Ekim'de bir aksilik olmazsa, pandemi koşulları uygun görülürse 30 Ekim'de başlayacağımız ligimizde Değirmendere Spor'umuzu şu an hazır hale getirmeye çalışıyoruz. İnşallah hayırlısıyla çalışmalarımız çok yoğun şekilde devam ediyor. Yaklaşık 7-8 günlük bir kamp sürecinde bugün de bir hazırlık maçı yaptık. Kendimizi geliştiriyoruz, takımımızı görüyoruz. Görmek amacımızda da iyi gidişatımız şu an çok iyi. Ama bize büyük takımımıza büyük sponsor olan CADENCE Boya firmasına çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu an Değirmendere Spor'umuzun tarihinde belki de en büyük sponsoru diye adlandırabiliriz. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Kendileri zaten Köksal abimiz zaten yanımızda. Cadence Boya şöyle söyleyeyim. Yaklaşık 2 ay önce bir kendisiyle İstanbul'da bir toplantı yaptık. Toplantımızda kendileri teklifimizi kabul etti, uygun gördü ve Değirmendere Spor'umuza büyük bir sponsor olmuştur. Kendilerine çok teşekkür ediyorum yönetim kurulu huzurunda. Bu kadar söylüyorum. Ben biraz da Köksal abimiz bize verdiği desteklerden dolayı. Buyurun Köksal abiciğim.
<laughs> Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Öncelikle 2021-22 sezonu oluyor değil mi?
Evet.
Bu sezonda bu sezonun hayırlı uğurlu geçmesini diliyorum. Sakatsız genç arkadaşlarımızın başarıyla dolu bir sezon geçirmesini diliyorum. Değirmendere Spor'un bu teklifini ben severek kabul ettim. Çünkü benim <clears throat> mahallemin bir takımı 1974 yılından beri bu semtte oturan <clears throat> bir kişi olarak böyle bir teklif karşısında ben de sevinerek bu işi kabul ettim. Bu daha yeni bir başlangıcımız. İnşallah Değirmendere Spor'u çok daha iyi yerlere getireceğiz. Hep birlikte bunu yapacağız. Biz maddi açıdan da olsun, manevi açıdan da olsun tüm desteğimizi Değirmendere Spor'a ve yönetim kuruluna vereceğiz.
Bize gerçekten büyük sponsorluk anlaşması yapan Köksal abiye Değirmendere Spor Kulübü olarak teşekkür ederim. Bu camiaya yaklaşık 6 yıldan beri emek vermekteyiz. Gerçekten bu kadar büyük çaplı bir sponsor anlaşması yapmadık. Sağ olsun abimiz kırmadı. Ben de Değirmendereliyim, Gölcüklüyüm. Elimden gelen ne varsa sonuna kadar yapmaya maddi manevi hazırım dedi. Sağ olsun bizi kırmadı. Buradaki genç kardeşlerimize büyük abilik, babalık yaptı. Ben tekrardan kulübümüzün adına teşekkür ederim.
Başkanımızın söylediği gibi bundan 1,5 ay önce biz Köksal abimizle firmasıyla bir sponsorluk anlaşması yapmak istediğimizi söyledik. Vizyonumuzdan ve misyonumuzdan bahsettik. Bal Ligi'ni gençleştirmeye geldiğimizden bahsettik. Kendileri de gayet olumlu yaklaştılar bu düşüncemize. Zaten halihazırda 1,5 aydır takımımızla beraber bunun neticesinde çalışıyoruz. Taktiksel açıdan çalışmalarımız devam ediyor. Bir kamptan çıktık. Hazırlık maçımızı yaptık. İnşallah bir ay süresi içerisinde Bal Ligi'ne tam hazır hale geleceğiz. Biz tekrardan Cadence Boya firmasına ve Köksal abimize çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Umarım bu birliktelik uzun yıllar, uzun süreler devam eder. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Sağ olun.
Canım.
CADENCE Boya ve Değirmendere Spor birlikteliğinin uzun yıllar ben de devam etmesini umuyorum. Bu birlikteliğin Değirmendere Spor'umuza yararının tartışmaya kapalı bir konu. Çok güzel sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. Şimdiden hayırlı olsun.
Gençler. Böyle bir kelime Gençler.
Sponsorluk anlaşmamız hayırlı olsun. İnşallah hayırlara vesile olur.
Hocam siz de bir
Daha iyi oluyor yani.
Köksal Bey'in vermiş olduğu destekler için çok teşekkür ederiz. Onun desteklerini boşa çıkarmamak için takım halinde çalışıp en iyi yerlerde ligi bitirmeye çalışacağız.
Kamuflerin orada oluyor ya.
Teşekkür ederim.
Kemal abi iki kelime de.
Ben de tüm kalbimle Değirmendere Spor'u destekliyorum.
Badi Kemal.
Her zaman yanınızdayım. Yanındayım yani.
Ben tekrar Değirmendere Spor Kulüp Başkanı olarak Cadence Boya'ya canı gönülden teşekkür ederim. İnşallah bu birliktelik uzun süreli olur. Biz de takımımızı en iyi yerlerde en iyi şekilde temsil etmeyi umuyoruz. Bütün Değirmendere halkının, bütün Gölcük halkının, bütün İzmit halkının desteğini bekliyoruz. Ve Kocaeli'mizde en iyi şekilde temsil etmeyi düşünüyoruz. Gerçekten samimiyetle söylüyorum. Cadence Boya'ya bir kez daha teşekkür ediyorum. Köksal abi çok sağ olasın.
Ozan Albayrak, Cadence Boya <clears throat> takımımız çok genç. Cadence Boya da bu gençlerin önünü açmak için sponsor olmuş, forma yaptırmış. Teşekkür ederiz kendilerine desteklerinden dolayı. Bize Değirmendere Spor halkını en iyi şekilde temsil etmek için sahada mücadelemizi vereceğiz genç arkadaşlarla beraber. Herkesi maçlarımıza bekliyoruz, desteği bekliyoruz. Bu takım, bu halkın takımı. Herkesi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Takım kaptanlarındanım. Bu sene normal zamanlardan daha genç bir takımız. Normalde Bal Ligi ortalaması işte 28-30 yaş aralığında oluyor. Fakat biz biraz daha genciz. Süper Amatör'den beri buradayım. Süper Amatör'den beri belli başlı şeylerimiz oldu. Bu sene de Cadence Boya bizim sponsorumuz olmuş. Gerek şey olsun, gerek formamız olsun yardım etmişler. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu sene Değirmendere halkını ve Değirmendere Spor'u en iyi şekilde temsil etmek için çabalarımızı sarf ediyoruz. Teşekkür ederim.
Yani güzel bir birlik beraberliğimiz var. Güzel bir kamp geçirdik. Genç yaş arkadaşlarımızın oluşturduğu bir takım. Cadence de burada bize eşlik etti sponsor olarak. İnşallah güzel bir birlik beraberlikle başarı elde edeceğiz. Hayırlısı.
İlk önce CADENCE BOYA'ya teşekkür ederiz sponsor olduğu için ve bizi desteklediği için. Bu sene için genç bir takım kuruldu ve herkesin önü açık olmaya layık inşallah. Her şekilde iyi bir deneyim olacak herkes için. İnşallah güzel bir sezon olur. Sakatlıksız. Hayırlısı olsun inşallah.